Evet değerli e, arkadaşlar, arkadaşlar diyorum. Arkadaş sanki arkamızda bulunan çok önemli bir güç olarak gördüğümüz e, kişilere diyoruz herhalde. Çünkü arkadaş çok çok sağlam e, kişiler demek her insan için birbirine. E, şimdiye kadar özellikle yürüme ve yürüyüş grubumuzun önemli bir hareketi olan e, yürüme konusunda neler biliyoruz ve bu bildiklerimizi tazeleme amacıyla bugün de sizlerle beraber yürüyüşe başlamak için ya da yürüyüşle ilgili ön bilgilerimizi bir gözden geçirelim istiyorum. Bu bağlamda yürüyüşe baktığımız zaman hemen hemen egzersizlerin en kolay yapılabileceklerinden birisi olduğunu biliyoruz. Yani çoğu kez bunlar çok basit şeyler, hafife alınabilecek şeyler olarak nitelendirilebilir. Ancak gerçekte e, o kadar çok etkisi var ki insan sağlığına, her fiziksel uygunluk seviyesindeki insanların yapabileceği bir egzersiz, yapabileceği bir insan için ihtiyaç olan hareketi karşılayabilecek egzersizler olduğunu söylemek mümkün. Bu alanda çalışanlar genelde bunu çok açık ve net olarak söyleyebiliyorlar. Tabii ki bu arada kalbimizin yeterince hızlı ya da yeterince güçlü olması, hızlı çalışması ve güçlü olmasını büyük ölçüde yürüyüşün artırdığını biliyoruz. Ayrıca fazla kalorilerimizi, biriktirdiğimiz yağlarımızı yakmak için önemli bir egzersiz olduğunu biliyoruz. Bacak kaslarımızı ve bunu yukarıdan aşağıya takip eden diğer kaslarımızın da kuvvetlenmesini ve çalıştırılmasını, çalışmaya alışmasını sağlayabilen bir özelliği var biliyorsunuz. Ve en iyisi bu hemen hemen her yerde ve istenildiği zaman yapılabilir olması çok çok iyidir, önemlidir. İstediğiniz yerde yapabilirsiniz. Tabii ki önerimiz mümkün olduğu kadar fazla motor gürültüsü olmayan, egzoz şeyi olmayan, kirliliği olmayan alanların tercih edilmesi hem bizi sakinleştirmesi açısından hem de sağlığımız, temiz hava almamız açısından da önemlidir. Bunun bir ruhsal yönü var bildiğiniz gibi. Yalnızca başkalarının bizi gördüğü gibi değil, kendimizi de görebilmemizi sağlıyor yürüyüş. Bu çok <laughs> önemli lafı bir yerden kaptım ve dedim sizinle beraber paylaşayım. Yani başkalarının bizi gördüğü gibi değil, kendimizi de görmemizi sağlayan bir etkinlik diyor yürüyüş için.
Yürürken demek ki insan kendini hissetmesi, kendini anlaması, kendini e, güçlerini e, tatması, tartması daha doğrusu çok çok önemli. Burada beden-zihin ilişkisi çok çok önemli. Yapılan çalışmalar ileri yaşlarda bile hala beklenenden daha iyi bir zihin-beden ilişkisinin kurulabildiğini görebiliyoruz. Çalışmalar bunu gösteriyor. Yine şehrin kalabalığında e, boğulan sağır edici mekanik gürültülerle yabancılaşan özgürlük tekrar doğanın yalnızlığında bulunabiliyor. Eğer doğada böyle bir yürüyüşe çıktığınızda şehrin kalabalığının oluşturduğu gürültü, mekanik sesler ve bütün bunlardan kurtulma ve insanın kendisine dönme, özgürleşme fırsatı, imkanı olabiliyor. Ancak tabii zevk için yürümeye çıkmanın da üç önemli koşulu var biliyorsunuz. Bunlardan birincisi zaman ayırmak. Yani bir boş vakit. Boş vakit demek belki biraz e, çok iyi bir sözcük değil. Çünkü vaktin boş olması mümkün değil. Mutlaka boş vakiti biz bir şey yapmama olarak mı nitelendireceğiz? Yoksa doğrudan doğruya e, egze ya bir iş yapmama olarak mı bileceğiz? Veya bizi meşgul eden bir şey olmamasından mı bahsedeceğiz? O zaman demek ki insan yürüyüşe, boş vakit yerine yürüyüşe bir zaman ayırmak, bir vakit ayırmak, bir süreç ayırmak önemli. Birinci şartı. İkinci şartı ise yürünebilecek güzel bir mekan bulmak. Bu mekanın özelliklerinden daha önce bahsetmiştim. Mümkün olduğu kadar yumuşak zeminler, mümkün olduğu kadar ağaçlıklı, ormanlıklı veya e, doğanın e, rahatça e, solunduğu ve e, gürültüsüz olan mekanların olması. Demek ki ikincisi iyi bir yürüyüş mekanı. Üçüncüsü tabii kendimizle ilgili hastalık ya da sosyal kısıtlamalarımız e, varsa o zaman yürüyüşümüzü de zamanımızda buraya ayıracağımız zamanı da engelleyebiliyor. O zaman bu şeyde yürüyebilecek kadar sağlıklı olmak. Tabii burada e, yürüyebilecek kadar sağlıklı olmak ne demek? Bir adımınızı diğerinin önüne koymak bir yürüyüş olarak nitelendirilebiliyor. Ama ne kadar yürüyeceğiz? İşte ne kadar yürüyebileceğimizi tayin edeceğimiz bir kapasite, bir sağlıklı durumda tabii yürüyebilmek için e, gerekli oluyor.
Evet, tabii yürüyüş için vücudu, bedeni hazırlamak lazım. Yürüyüşten en iyi şekilde yararlanmanın yolu ya da anahtarı da vücudu yapacağımız egzersize ya da yapacağımız yürüyüşe hazırlamak. Çünkü gerçekten yürüyüşü ciddiye almamız lazım. Ciddiye almak ne demek? Yani belirli bir zaman dilimi içinde belirli mesafe kat etmek, belirli tempoda yapmak ve orada solunum e, özelliklerimize dikkat etmek, vücut duruşunu yani vücudun e, mekanik yapısına en iyi gelecek biçimde, biçimde duruşu e, sağlayabilmek önemlidir. Yürüyüş insanı sadece A noktasından B noktasına götürmekten daha fazlasıdır diyor bu alanda çalışanlar. Ne demek? Sadece mesafe kat etmek değil. O zaman aynı zamanda harika bir egzersiz şeklidir diyorlar. Ve bir sağlık yararı ile birlikte gelir yürüyüş. İnsana sağladığı birçok sağlık yararı. Yoğunluğu düşük olduğu için herkes rahatlıkla yürüyebilir ve bununla beraber fazla yağlarını yakabilir, sağlıklı bir kiloyu koruyabilir. O, bunlar bunun ortak e, faydalarından birisidir. Yukarıda kalple ilgili söylediğimizin yanında. Açık havada yürüyüşler böyle yavaşlamaya, vücudun kendini belli bir e, e, tempo içine almaya, temiz hava almaya, kafadaki stres ve gerginliklerden kurtulmaya olanak sağlıyor. Yürümenin önemli yararlarından. Sosyal etkileşim içinde bir arkadaşla yürümek faydayı daha da artırdığı belirtiliyor. Ve genelde bir yürüyüşe başlamak için üç önemli şeyi hazır etmemizi, bundan yürüyüşten yeterince yararlanabilmek için bu üç şeyi hazırlamamız gerekiyor. Ya bunların farkında olmamız gerekiyor. Birincisi hidratasyon dediğimiz su olayı. Yani günlük ne kadar su içmemiz gerekiyorsa ki bir buçuk litre en az civarında bir şey söyleniyor. Tabii yürüyüş yaptı, terletici bir yürüyüş yaptığınızda bunun da vücuttan çık, akan, çıkan terle birlikte atılan su artı onunla beraber bazı mineralleri de atıyoruz, tuzları da atıyoruz ve bunların oluşturduğu eksiklikler vücutta bazı arızalara sebebiyet verebilir. Onun için de yeterince su edindiğimizi mutlaka e, bundan emin olmamız gerekiyor. Mesela e, bununla ilgili önerilen şey şu. Yürüyüşten iki veya üç saat önce suyu, sularınızı içmeye başlayın.
Ve yürüyüşe susuz değil, sulu olarak başlayın. Yani bedeniniz yeterince gerekli olan suyu almış durumda başlayın. Yürüyüşten önce su içmek eklemlere ve vücut ısı dengesine yardımcı oluyor. Çünkü terlediğinizde terin cilt üzerinde buharlaşmasıyla buharlaşan cisimler biliyorsunuz e, buharlaştığı yüzeyi soğuturlar ve birçok şeyin prensipleri böyle çalışır. Vücut da aynen böyle çalışıyor ve terlemeyle biz vücudumuzun serinlemesini ve ısı dengesinin korunmasını sağlayabiliyor. O zaman su vücudumuzun bu eksikliğini gidermek veya ya da bu ihtiyacını karşılamak için gerekli. Tüm besin maddelerinin ve kaslara egzersiz için gereken yakıtın taşınmasına da yine bu sıvı yardımcı oluyor onların e, sıvılarla yardımıyla. Susuz kalmak daha yorgun hissettiriyor insanı diyor bu alanda çalışanlar. Ve hatta baş dönmesi veya kas krampları yaşanabiliyor. Kas kramplarında susuzluk ve yeterince e, madensel tuzların e, bulunmaması veya elektrolitlerin bulunmaması veya kaybı bu şekildeki e, rahatsızlıkları da ortaya koyabilir. Yine bir başka öneri var biraz öncekinin yanında. Egzersize başlamadan otuz veya kırk dakika önce su içme bırakılabilir diyor. Ama o zamana kadar su ihtiyacının e, gereken seviyede olması gerekiyor. Bunu dengelemek için de biraz deneyimlere de ihtiyaç olabilir. Çünkü kişiden kişiye değişebilir. Çünkü normal yaşamı içinde sürekli daha e, suyu çok içebilen, içen bazıları, mesela ben az içerim su, bir türlü kendimi de bundan alıkoyamıyorum. Zaman zaman içiyorum. Fakat e, içmem lazım dediğim zaman içiyorum. Yani bir ihtiyaç hissederek içmiyorum. Bu da insandan insana demek ki değişen bir durum. Özellikle yürüyüşe çıkmadan önce mutlaka e, ılık bir bardak su, içine bir e, miktar limon sıkıyorum ve öylece e, şeyden önce, koşudan önce e, bir bardak suyu içiyorum. Yürüyüş öncesi doğru hidratasyon düzeyi, yani doğru su edinme düzeyine sahip olunduğu hissedilinceye kadar denemeye devam etmeli. Yani susuzluk hissini, birazcık su dengesini bizim hislerimizle de takip etmemiz, hislerimiz artı alınması gereken su miktarıyla karşılaştırarak kontrol etmek gerekiyor. Demek ki birinci önemli e, yapılacak şey, daha doğrusu gerekli olan şey yürüyüşten önce su ihtiyacının durumunun tespit edilmesi ve ona göre su almak. <clears throat> İkinci önemli konu, Germe alıştırmaları, germe egzersizleri dediğimiz egzersizlerin başlangıçta yapılması öneriliyor. Şimdi çoğu kez germe egzersizleri e, yapılırsa ısınmamış olan bir kas için e, germe egzersizleri kopmaları meydana getirebilir, zordur, e, yapmamak lazım, e, sakatlanma yapabilir diye denilen, daha önce biz bunu böyle biliyorduk. Ama daha sonraki incelemelerimizde, daha doğrusu gelişimlerde, antrenman biliminde baktığımızda e, kasta ağrı sınırını geçmemek kaydıyla önce easy stretch dediğimiz, yani yavaş ve hafif ağrı sınırına kadar giden tatlı germe, tatlı ağrı sınırı diyoruz. Çok ağrı değil. Tatlı ağrı sınırına varan bir germe özellikle çalışacak olan kas gruplarında. Yani ayak bileği, kalf kısmı, yani bacak e, bacağın en alt bölümündeki kas, arka bölümündeki kas ve ondan sonra quadriceps dediğimiz baldırda, arkada ve öndeki kaslarımız, bunlar bu iş için önemli. Özellikle ayak bileği kasları çok çok önemli. Ve bu kasları, burada bulunan kasları on beş ila yirmi kez germenin ideal olduğu belirtiliyor. Isınma şeye, yürüyüşe çıkmadan önce. Hamstring, hamstringler dediğimiz bacak ardı kasları, yani bacaklarımızın arka kısmındaki kaslar e, toplam yirmi düz bacak vuruşu ya da statik oturuş, parmak uç, uçlarına dokunuş ve orada biraz bekleme şeklinde e, yapılabilir ve böylece oradaki arka grup kasların ısınması, gerginlikle e, çalışmaya hazır olması e, sağlanabilir. Genellikle çok fazla oturmaktan hamstring kaslarımız, yani bacak ardı kaslarımız sıkılaşır. Yani toplanır, sertleşir. Bu durumdayken bir yürüyüşe çıkıldığında daha da sıkılaşır ve böylece sakatlıklara meydan verebilecek ya da ağrılar, sızılar ve özellikle çabuk e, şey birikmesi, laktik asit birikilmesi, yorgunluk maddesi birikmesiyle çabuk yorulunabilir. Yine aynı kaslar çok gergin olduğunda sırt, diz ve kalça ağrıları da böylece bu e, gerginlikten ötürü oluşabilir. Bunun için bunların yumuşak, tatlı bir şekilde gerilmesi şeye hazırlanmak için önemli. Antrenmandan önce bu kasları germek ağrıyı önlemeye yardımcı oluyor. E, bu konuda yapılan çalışmalar.
Üçüncü önemli e, dikkat edilmesi gereken şey de ayak bilekleri. Ayak ve ayak bileklerinin ısıtılması veya gerilmesi, hazırlanması. Kalça ve hamstringlerin gerilmesi, ısılma, ısıtılması yeterli değildir. Yani sadece o yukarıdaki e, bacak kaslarımızın üst kısımları ve alt kısımlarının ısıtılması yeterli olmuyor. Yürüyüşte çünkü ayak bileği ve ayak kasları çok çok önemli. Onları da ısıtmak gerekiyor. İdeal bir yürüyüşe çıkmak, e, çıkmak için ayakları hazırlamak için biraz har- zaman harcamak gerekiyor. Yani e, esnetme, germe çalışmalarından sonra bir de ayrıca mutlaka ayak bilekleri içinde, ayaklar içinde yeterince ısınmak, ısıtmak için zaman harcamak gerekiyor. Deniliyor ki ayakları ısıtmak kulağa garip gelebilir. Ancak yere değen ilk vücut bölümü bunlardır. Ve bütün vücudun ağırlığı, darbesi doğrudan doğruya ayaklara biner. Vücudun geri kalanının tüm yükünü orası onlar çeker. O nedenle de bunların hazırlığı çok çok önemli. Ayakları harekete hazır hale getirmek için her tur için beş metre zemini kapsayan iki veya üç set topuk yürüyüşü, topuklarda yürüme şeklinde ve parmak uçlarında yürüyüş gene ileri geri hareket etmek şeklinde yapılması öneriliyor. Bunun yanında çok güzel bir video bulmuştum. Fakat nedense ikinci girişimde o videoya bir türlü erişemedim. Güzel bir videoydu. Onun oradaki şeylerden kısaca bahsedeceğim. Burada e, ayakları hafif yana açarak yürüme, ya ayakların dış yanlarında yürüme ileri geri, ayakların iç yanlarında ileri geri yürüme ve hafif yerinde küçük sıçramalar ve ayak uçlarında yükselme ve aşağıya doğru sarkma şeklinde bir hayli şeyler var. Yani egzersizler. Bunun için birçok video var. Ee, yürüyüş öncesi e, şeyler, e, germe alıştırmaları ya da yürüyüş öncesi egzersizler ya da yürüyüş sonrası egzersizler de olabilir. Çünkü yürüyüş sonrası egzersizlere bugün girmedim ama aşağı yukarı aynı egzersizleri yürüyüş sonrası daha hafif olmak üzere kullanmak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz yürüyüşün sonunda bir laktik asit birikimi oluyor. Bu kasları biraz daha sertleştiriyor. Eğer başlangıçta oluşturduğunuz kas boyu tekrar edinmeye çalışır ya da aynı açıya vücudu bükmeye, eğmeye veya germeye çalıştığınızda bu kaslarınıza zarar verebilir. Onun için de burada daha da bir easy stretch dediğimiz yumuşak, hafif, tatlı ağrı sınırı dediğimiz ağrı sınırına girecek e, egzersizler yapmak lazım. Şimdi e, burada ben e, konuşma kısmını kesiyorum. Şimdi iki, üç tane videomuz var. Sayın Ulusoy bize bu videoları yansıtacak. Hepinize iyi akşamlar diliyorum ve bu e, kayıt kısmını burada kapatalım. Sonra şeye geçelim. Videolara geçelim.